Kaş Marina, Kaş Marina. Burası deniz. Bu yıl dönmemek üzere ayrılıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her şey için teşekkür ederim. Tamam. Yazılı yazılı. Burada. Nerede kepçe? Ambarda mı?
Akşam yemeği de çıktı, hadi bakalım. İri mi?
Aynen öyle.
İri mi?
Değil değil, yavaş yavaş. Şu ufak yazılı. Akşama yazılı plaki hocam. Ufak yazılı değil mi abi?
Laos bence.
Ya tralya yazılı ama ya açıktan gidiyoruz yazılı.
Bence büyük Laos.
Ben zaten salatayla yiyorum. Oraya poşet lan bu. Az gel abi.
Dur abi, acele etme.
Gel, gel bebeğim.
Acele etme abi.
Gel.
Sen de abi, sen de.
Bir bıçak rica ederim, kanını akıtayım şunu.
Dur abi.
Delikanlı kanını akıtalım.
Güzel balık ya.
Diyor ya.
Abi orkinos olabilir. Sen bir daire çiz abi üstünde. Üstüne kolay da ha. Abi şu an on numara gidiyorsun bence. Böyle daire çizersen.
Abi ne biçim patlatıyor bir de o.
Allah kolaylık versin. Kaç kilo?
Abi yirmi kilo civarı.
On üzeri. Bak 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 şurayı çek. Pat, nasıl patlatıyorlar. İşte kaldıramıyorum yani. Vurdu mu? Vurdu mu?
Vurdu abi, vurmasa bağırır.
Sen de mi şu anda?
Sar sar sen sar.
Bulut.
Bana vuruyor. Ulan! Çek, gidiyor, çek. Vurdun mu? Vurdum. Gelmiyor amına koyayım, hala gelmiyor.
Gelir gelir, o balığın ağırlığıdır ya. Bir şey olmaz o şeyde ya, tek ucu. Zıpkında.
Zıpkın da değil mi şimdi?
Zıpkında bir şey olmaz.
Bak abi geliyor. Ne oluyor lan?
Almaya almaya gidiyor ya kuyruktan. Alabilirse.
Kim bu teli?
Ha? Yok yok, sen aynen kal abi. Şeyi boşla istersen.
Boştu lan. Rekoru kırdık mı başkan?
Of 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 of. Renklere bak.
Turik değil o. Orkinos'un bir çeşidi değişik bir mavi yüzgeçli falan olabilir.
Çek çek sağ çek.
Birlikte ben kontrolünü alıyorum bu.
Çek onu çek.
Çekiyorum. Şey zıpkın arkanda hadi.
O şiş şiş balığın üstünde ya.
Zıpkın arkadan geliyor değil mi sen de? Ha doğru.
Kanını mı akıtıyor, ne yapıyor?
Yalnız ibne nasıl vurdu ta oradan balığı? Helal olsun koçum ya. Ha! Oh! Ha!
Yemiş ha.
Çek biraz daha şiş. Şiş var çek.
Abi Allah bu oltayla böyle bir Adrian!
İşte.
Abi eline sağlık. Burunla aldın balığı herhalde.
Aynen öyle. Okuma Helios Z kırk dört binlik bir makine.
Balık için sanki biraz zayıf.
İncecik bir ip. Tabii tabii bu normalde üç dört kiloluk balıklarla mücadele etmek için yapılan bir takım. sıfır on altı ya da sıfır on sekiz ip misina. Liderde sıfır otuz yedi.
Bu arada balık yaklaşık on beş, on dört on beş kilo var değil mi?
on beş kilosu var.
on beş kilosu var.
İlk tuttuğumuz balık klipsi açtı. Şu gördüğünüz klipsi açtı. Bunu değiştirdik sonra. Tekrar bağladık. Su üstü sahteyle güzel bir balık aldık.
Makineyi de gösterelim. Gayet ince bir set aslında.
Kamışı da yirmi elli atarlı kamış. Okuma Helios.
Bulut Bey de zıpkınıyla konuyu kapattı.
Efendim avı tamamladık.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Kaç, kaç metre civarıydı?
on yedi on sekizde attım. Balık da yirmide falandı.
Yaklaşık bir saat civarında balık on yedi on sekiz metrelere kadar geldi.
E aynen anca geldi.
Anca geldi. Ondan sonra da zıpkınla devam etti.
Zıpkınla üstten atınca omurgası kırıldı ve balık zaten neredeyse hareketsiz kaldı.
O zaman elinize sağlık.
Afiyetler olsun.
Önümüzdeki balıklara bakacağız artık.